Hoş geldiniz sevgili seyirciler. Bugün sizlerle beraber Shadow Fight 3'ün hikayenin yepyeni bölümüyle tekrardan karşınızda. Bölümümüzü ise hemen aşağıdan abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip paylaşıp bize destek olabilirsiniz. Bu hikaye yeni geleli 3. videosu bu arada. Önceki iki videoyu izlemediyseniz muhakkak gidip kanala bakın, izleyin. Haftanın etkinliği geldi ama ona daha girmedim. Ona da yakın zamanda girmeyi düşünüyorum. Öncelikle biz dövüşümüze gelelim. 3 tarzlı ustanın biz geçmişe gidiyoruz galiba az. Yani eski muhabbetler dönüyor gibi. Bakalım ne olacak. Bu bina gölge kiriyle kirlenmiş. Validen emir geldi. Buraya hemen tahliye edin. Asla Azuma, git buradan. Dojomuzu üstlerine ispiyonlarsan ölümden sonra sana huzur vermem. Xiang Tzu. Daha silah. Aa, bir dakika, bu karakteri hatırladık. Böyle oluyordu. Bu aptal maptal diyorduk. Xiang Tzu muydu o yine ya? Xiang Tzu'nun geçtiği miydi? Ya serinin baştan sona final bölümünde bu arada Gölgeler Kapısı'ndayız. Yani zaten geçen Gölgeler Kapısı'ndan geçmiştik. Şey yapıyor. Silahlarla dövüşmek güzel yani. <laughs> Aptala baksana, kendi kafasına gel. <laughs> Bu ne acı? Bayağı komik. Facecam'in yerisine bir karar veremedim. Aşağıda da yerde karakterin yüzünü kapatıyor. Yukarıda kapatmıyorsa güzel. Arka planda şey duruyor. Neydi onun adı? Arka planda gördüğünüz gibi duruyor. Adını unuttum bak. Bir an gölge özelliği diyemiyor gibiydi. Bu arada şeyi de öğrenmiş olduk. Xiang Tzu 3 farklı silah kullanıyor ya. Bunun birini Kübo'dan aldığını yani öğrenmiş olduk. Hadi be. Gölge özelliklerini hiç güzel yapamadım. Gamepad'e fazla hızlı basmasın, güzel olacak. Bizdeki bir harekette düşüyor ha. Bak bak bak, yine oldu. Combo hareketlere geçince galiba bu sürekli olacak. Hadi be, bizi bitirdi. Binayı terk edin. Şimdiden teşekkürler dedi. Şimdi acaba diğer karakteri seçsek acaba aynı hikayeyi geri alır mı? Onu çok merak ediyorum ama geri alma şansımız yok gibi ya. Yeni tekrardan göremiyoruz. Bu arada o silah yere düşerken ikimize de mi çarpıyor? Bize çarpıyor tamam da. Rakibi de çarpıyor mu? Galiba çarpıyor. Emin olamasam da çarpıyor ve yani canı gidiyor mu onu anlamış değilim de. Hadi be. Bu sefer buradan oyun vermeyelim. İşte bu. Bitti. 2-1 yaptık. Güzel. Şimdi son round olabilir bizim için. Şöyle bir ya aynısını biz de yaptık. Ya o da yapıyordu.
Yine aynısı oldu. Bu sefer değmedi mi bilmiyorum, emin değilim. Hadi be. Karakterin düşmesi sürekli sıkıntı. Şu gölge özelliklerinde her seferinde yedik ha. Güzel. Kaybol şimdi. Şimdi bunları toplayalım. Seviye muhabbeti çıkmıyor artık galiba. Seviye işi bitti mi? Ne oldu? Kibo çabalarını takdir etti mi? Hayır, yüzüme vurdu ve dojo'dan gitmemi söyledi. O hep bir haindi. Arkadaş olduğumu sanıyordum ama o Jun ve o yabancının arkadaşıydı. Ondan sonra 100 okul turnuvası başladı. Turnuvada ona tekrar kaybettim. Kahramanın seni üst üste yenmesi çok tuhaf ama sen o dövüşleri aslında hatırlamıyorsun. Bunda tuhaf bir şey yok. Sinirlendiğimde hiçbir şey hatırlamam. Kafamda kırmızı bir pus oluşur. Beni kızdırmak konusunda çok yetenekliydi. Sürekli sessiz kalırdı. Sanki duvara konuşuyormuş gibiydim. Tüm hayatımı berbat etti. Endişelendim ve her türlü belaya bulaştım. Sonunda lejyoner hapishanesine düştüm. Sonra çukurda dövüşmeye başladım. Çünkü neden olmasın? Beni sinirlendiren bir çukur dövüşçüsü vardı. Bir dakika. Belki o. Evet, hikayede ilerlemek için bunu almış bulunmaktayım. Bakalım zaman kıyısında neymiş bu acı yani illa. Umarım bir tane 4 saatlik şeye takmazlar. Takarlarsa sıkıntı. Ateşin hediyesi diyor. Devam. Oo, Ironclad'le kapışıyoruz ve elimizdeki silah değişmiş. Seni parçalara ayıracağım diyor. Umarım yani merak ediyorum ya. YouTube'dan sonra videolarına bakacağım. Hikaye ama Türkçe yoktur ya. Türkçe olsaydı anlardık. Bir dakika, burada dövüşte ne yapmamız gerekiyor anlamadım ki. Bizi sinirlendirmesi mi lazım? Onun da canı doluyor çünkü. Ama bir şey diyeceğim. Neredeyse vuruyor vuruyor can doluyor. Vuruyor vuruyor can doluyor. Bitirmemiz gerekiyor mu emin değilim. Galiba bitirmemiz gerekmiyor. Durma, ben de durmayacağım diyor. Hacı, amaç neydi anlamadım. Yani gördüğünüz gibi kazandık. Şunu al diyelim. Al butonu açıldı çünkü. Bu topraklarda yabancısın ama kuzeye yakışır bir inatçılık gösterdin. Seni ateşin hediyesiyle kutsuyorum yolcu. Oo, ateşin gücünü Milenyum Kurt vermiş bizim. İlk Tuzu'ya Milenyum Kurt vermiş gücünü anlaşılan geçmişte. Zaten öyle bir şeyler galiba bu Milenyum Kurt'un ordusunda mıydık bir şeydik galiba bir zamanlar. İlk Tuzu öyle bir şeydi, yanlış hatırlamıyorsun eskiden. Kim o? Kuzeyli liderlerden biri miydi? Nereden bileyim? Elleri yanan yaşlı bir adam. Benden başkasının onu gördüğünü sanmıyorum. O zamandan beri savaşlarda kendimde değilim. Kazanmadığım sürece etrafımdaki sıcaklık katlanılamaz oluyor. Çok değişmişsin. Hem de kısa zamanda. Onu tekrar gördüğümde hazır olacağım. Kahramanı mı?
Onun ne kadar önemli olduğunu şimdi hatırlıyorum. Uyuyamadım. Tüm gece tir tir titredim. Lejyon'dan nefret ediyorum. Hepsine bedelini ödettim. 5 ya da 7 yıl sonra onunla tekrar karşılaştım. Zar zor tanıdım. Onu her tarafını gölge sarmıştı. Eskiden silicilerini saklama yerlerimize getirir ve herkesi öldürürdü. Sonra bir gün ona ulaşmayı başardım. Yine sen. Hikaye, hadi bakalım. Şimdi Xiang Tzu'nun artık gerçek versiyonunu görsek güzel olur. Yani Xiang Tzu versiyona bakalım kim olacak? 3 Stars Usta. Gizmo geldi bu sefer de. Hacı biz bir türlü kahramanı bulamayacak gibi. Zaman yolculuğu yapıyoruz resmen. Ah sensin, hoş geldin dedi. Ha, Xiang Tzu'nun normal halindeyiz. Bak onu fark etmedim. Xiang Tzu ha, yukarı yapınca böyle yapıyor. Aşağı yapınca da bu hareketi yapıyor. Diğer özelliği anlamış değilim ya. Oo, bize şey yapacaktı. Güzel. Gölge özelliğin Xiang Tzu yanmaya başladığında galiba şunu anlamış değilim ya. Kendi bacağına bıçağı sokuyor galiba, kendini acı çektirerek bir şey yapıyor. Acı. Az kalsın gidiyorduk ya. <laughs> Xiang Tzu'yu deneyeceğiz. Xiang Tzu galiba şöyle yapıyor, kaslarını öpüyor. Bu adam manyak ya, resmen manyak. Şimdi şu özelliği beğendim. Ekrana galiba bir renk garipliği oldu fark ettiyseniz. Şu hareketi nefret ediyorum ya. Gizmo üstümüze. Aha. Gizmo yine başladı güç gösterilerine. Ama Gizmo'nun yüzü bir değişik ya. Neden böyle anlamamış değilim. Gizmo Kibo'dan aldı birini de. Sopayı da şeyden mi aldı acaba? Maymun Kral'dan mı aldı? Midnight'tan da hançerleri mi aldı acaba? Hançer gibi kullandığı şeyler var ya. Onları görür öğrenir miyiz bilmiyorum açıkçası. Bak yine yaptı yapacağını ya. Bunu yaptırmamamız lazım işte. Bunu yapınca can dolduruyor. Ya. Cidden zorlayıcı bir boss olacak gibi bu. Kibo'yu ya Xiang Tzu'yu seçtiğime pişman edecek mi? Oyun normalde olmasına rağmen bizi cidden zorluyor yine ha. Bir de yani zorda olsaydı ne yapardık bilmiyorum.
Gölge özelliği dolunca dikkat etmemiz lazım. Ama işte bizim adam da orada şey yapacağı oldu. Alev kasacağı tuttu. Güzel. Ayağımızın altına şey atmasını engelledik bari. Gölge özelliğinin bitmesini bekleyelim. Sakın. Kendi yere düştü. Hadi be. Güzel. Gölge özelliği çabuk doluyor. Hadi bitiriş gelsin, bitiriş gelsin, bitiriş gelsin. Bitiriş. İşte bu. Var ya. Hareketi bir yapsa. <laughs> Yani bizim şey yapabilirdi. Gölge can, yani can kasabilirdi. Orada bir sıkıntıya sokabilirdi. Eğer bizi bir tutsaydı gölge formunda ayvayı yerdik. Yani can kasabilirdi. Yani can doldursa var ya hapı yutmuştuk yani. Gölge özelliği dolunca bizim gölge, yani onun gölge özelliği dolarken bizim de alev özelliğimiz yaklaşıyor yani. Hadi be. Ya, şu hareketleri yapma bir. Hayır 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 hayır. Ya bu nasıl bir dövüş oluyor hacı? Bakalım bu round neler yapabileceğiz. Şimdi ben bunu ilk tuzu bayağı zorlayıcı geldi ha. Hadi be. Tam saldırı yapacağım. Sıra yaptı hareketi. Şu hareketi bayağı beğendim ya. Alevler bir işe yarıyor mu? Ona emin olamadım ya. Hayır hayır hayır, sakın yapma onu be. Kaçmam lazımdı ama vuruyorum diye güvendim. Yani vurma gücüne güvendim. Vurduğum için onu kitlerim diye düşündüm ama yok, bu sefer gittik. İlk mağlubiyetimiz olacak eğer kaybedersek. Çünkü şimdiye kadar daha hiç kaybetmedim. Kaybetmenin sonuna şeyine geldim ama hiç kaybetmedim. Hayır hayır ya, kaçamadım ya. Bir dakika içinde seninle konuş. Evet, ilk mağlubiyetimiz oldu bu. Ha ha ha, seni hatırlıyorum. Buraya kendin gelmen iyi oldu. Cephanelikte senin gibi haşeratlar için bolca kullanışlı aletlerimiz var. Bu dövüş bayağı zor gibi. Evet, işimiz çok zor. Keşke ilk tuzu seçmeseydim. Seçtiğime pişman oldum cidden. Bu kaçıncı tekrar <laughs> bilmiyorum. Aynı şeyleri tekrar tekrar tekrar. Kaybettiğim yerleri hep kesiyorum. Yani ne gerek var aynı şeyleri 10 kere koymaya, 20 kere koymaya. Şöyle ilk round çok güzel başlayıp sonradan Kötü gidiyoruz. Aha. Ya şu gölge formunu takip etmemiz lazım. İşte yaptığımız hata bu. Biz de alevli formdayken can dolduruyoruz ama alevli formdayken keşke bir şuradayken can yemesek güzel olur. Bak bizim karakter kendine gelene kadar orada can yiyoruz işte. Can kaybı yaşıyoruz. Şimdi şöyle sopayla vurursak can kasıyoruz. Ama alevli form bitti. Tekme atma iyi değil. Ha, bitiriş geliyordu hacı ya, bitiriş. Oh be. Ama bitiriş özelliği gelince adamın salası geliyor. Orada bitti diye sevinirken. Güzel headshot uçtuk. Güzel. Ama kaçmıştım. Kaçmaya çalışmıştım. Hayır. Şimdi kaç. Bug'da mı kaldın hacı, geride kaldın? İyi bari gölge özelliği bitti. Dibine kadar çekmişti bizi. İşte bu. 2-0 yaptım ben. Bu son bir şansım. Hadi bakalım. Bu sefer başarabilecek miyim? 2-0 yapmışım. Ama ikinci roundda çok güzel dövüştüm ha. Hareketleri öyle bir oturttum ki. Ha, bu sefer ıskaladık. Altı hareketi. Kaç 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 kaç. Kaç. Şunu tut. Tut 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 tut. Tut. Seni şöyle bir kilitleyeyim. Yapma be. Ha, güzel önüne düştüğümüzde. Alevli forma geçtik ama biz tuşa bastığımız zaman geçsek çok güzel olur. Çünkü uzakta yaparız en azından. Aa, savunma formunda savunma yok mu kardeş bu oyunda? Yani burada yok mu yani? Savunmada bekliyorum diye bekliyorum. Adam benim mahvediyor. Al ben de yaparım o hareketi. Hayır ya, hayır ya, hayır, hayır. Ama vurmuştum. Bunu nasıl aktif etti? Vurmamı orada algılasaydı şu an o özelliği yapamamıştı ya. Ama vurmamı algılamadı galiba. Vurmuştum ben orada.
Hadi be. Garip garip Gizmo'nun gelişleri var. Çıldırtıyor adamı resmen. Salak salak hareketleri var. Düş. Güzel. Kaçacağım. Orada bir şeylere gelince tekrar bir tetikliyor gibi oluyor. Var ya bazen bir koydum modu iyi oturtuyor özellikler. Hadi. İşte bu. Tam gölge özelliğine geçmişken bitirdim be. Oh be. İyi hissetmiş olmalısın. Aynen ben çok iyi hissettim. Aslında sıkıldım. Bu çöp parçası benim zamanıma değmezmiş. Bakalım bu sefer bizi nereye götürecek? Ruhunda kahramanın parçası var. Ruhunun şeklini sonsuza dek değiştirdi. İsmi ne? Zander. Zander. Aptal lejyonerler daha adımı bile telaffuz edemediler. Bana Zander dediler. Onların hepsinden iyiydim. Hepsini dövdüm. Ama onu dövemedim. O ukala manyağı. Daha da iyi olacağım. Dünyadaki her tarzda ustalaşacağım. Onu geri getir. Mineimus, düzgün bir rakibe ihtiyacım var. Aa, parça toplandı. Ha, galiba biz teker teker oynayacağız. Evet, teker teker oynayacağız anladığım kadarıyla. Biz en son parçadan başladık galiba. Şimdi sırayla gideceğiz. O zaman kimle gitsek? Jun'a gidebiliriz bir. Videomuzun burada sonuna gelen bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip paylaşıp da bize destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşçakalın. Bay bay.